Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Aysima'nın kanalına. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Burada da video çekiyorum.
Şimdi Burak da bay bay yapıyor. Arkadaşlar abone olun.
Patlamış yapacağız.
Şimdi patlamış mısır yapıyoruz evde çocuklarımla beraber.
Evet.
Patlamış mısırımızı döküyoruz şöyle bir güzelce.
O. Güzel dökmüş.
Döküyoruz. Mis gibi güzelce. Sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz efendim. Film keyfi yapıyorum ben. Çocuklarım da çizgi film keyfi yapıyor. Evet. Ve kitchen a part of the home yani.
Bakın arkadaşlar. Tırnaklarına özel vermiş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da. Ve tenceremizi yağ ıslak olmaması için böyle bir bezle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, Aysima bir şeyler söyle.
Arkadaşlar.
Aysima tuttuğu takım ne?
Beşiktaş.
Alkış. Aranızda Beşiktaşlı olanlar var mı? Biz Beşiktaşlıyız. Alkış. Kartal yapıyoruz.
Kalkan. O Beşiktaş.
Evet, bay bay yapıyor.
O Beşiktaş.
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 Öyle. İlk defa maça gitmiştik.
Evet.
Ama vlog çekmedik. Bir dahaki maçlarda vlog gelecek inşallah.
Bak.
Evet. Vlog çekecek.
Beşiktaş maçında Burak çekeceğiz.
Nasıldı maç?
Mesela.
Maça gitmek Beşiktaş maçına.
Çok güzeldi.
Değil mi? Çok eğlenceliydi tezahürat yapmak.
Çok eğlenceli.
Taraftarlar.
Onlardan sonra çok güzel yapıyorsun. Oo, böyle yapıyorsun sonra. Çok eğlenceli.
Evet. Evet arkadaşlar. Aysima da yeni tablet aldı bu arada. Bu tablet inşallah bozmaz.
Evet.
Reklam değildir. Marka görünüyor ama reklam değildir.
Reklam değil. <laughs>
<laughs> Öyle işte.
Bakın arkadaşlar araba.
Şimdi. Evet arkadaşlar, geçen Aysima'nın doğum günü olmuştu.
Evet.
31 Ocak'ta onu kutladık. Ve vlogumuzu yayınladık. Biraz izlenmiş. Ama abonemiz hala çok az. Abone gelmesi lazım. Çok az ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar patlamış mısırınızın sesi geliyor. Çıt çıt patlamaya başladı bile. Görünmüyor buradan ama kokusunu görmeniz lazım.
Oh mis gibi arkadaşlar.
Bu arada burada yaramazlık peşinde ya. Araba araba de bakayım oğlum.
Araba.
Ya yerim seni aşkım. Annesi çok seviyor bu arada aşkım, maşallahınızı alırız. Benim oğluşum çok tatlı.
Var arkadaşlar.
Arabaları çok seviyor. Önceden uçak seviyordu, şimdi araba.
Sonra var ayağımı.
Araba deldi, durakta durdu. Bip bip. Alkış. Öpücük at bakayım aşkım arkadaşlara.
Aba.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Like yap, like yap bura. Böyle.
Böyle.
Evet. Beğenin videolarımızı, tamam mı? Seviyoruz.
Bakalım.
Aşkım. Bak patlamış mısır patlıyor şimdi.
Arkadaşlar bu arada ben göremiyorum.
<laughs> Aysima ne yapıyorsun ya? <laughs> Aysima en sevdiğin renk ne?
Pembe.
Pembe. Bak yeleği var. Pembe yelek giymiş balıklı kazağın üstüne görüyorsunuz. Ben ona güzel bir yeni takımı aldım arkadaşlar.
Siyah, beyaz.
Pembe Mickey Mouse'lu. Onu çok beğeniyor. Bir de Barbie'li takımı var. Onu yeni aldım.
Arkasına var.
Bakın arkadaşlar patlıyor. Görünmüyor ama sesini duyuyorsunuzdur. Çok güzel patlıyor.
Evet arkadaşlar.
Ah Buğra ne yapıyorsun? O aşkım o. Eldiven aşkım olur mu? Olmaz.
Hop bunu.
Aysima biraz daha konuş.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bizim kanalımıza hiç abone olmuyor ya.
Evet. Abone olun. Like atmayı unutmayın.
Üzülüyoruz.
Bir de like atmıyorsunuz.
Aysima sen kaç yaşına girdin?
5.
Evet. Evet arkadaşlar. Aysima inşallah bu yıl okula yazdıracağız. Anaokuluna. Daha okula gitmiyor. Evet Aysima'dan aynı yaşta olup daha küçük olanlar da gidebilir okula ama kontenjan dolu olduğu için yazdıramadık.
Evet.
Biz özel okullarda bayağı çok ücreti olduğu için çok var.
Başlamadı. Evet, çok ücretsiz. Ay ücretli.
Çok ücretli.
<laughs>
<laughs> Pahalı. O yüzden anaokuluna yazdıracağız normal bir.
Evet, ana okulunda ama
Evet arkadaşlar bakın Aysima'ya yeni aldım tokaya. Böyle duckly tokalar. Duck. Çok tatlı değil mi? Evet öyle işte. Burak sen ne yapıyorsun oğlum ama olmaz aşkım. Alkış yap bakayım bir kere. Evet arkadaşlar seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın tekrardan.
evet.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Ben de video çekiyorum ama.
Bundan sonra videolarımızı sıklıkla çekmemiz lazım. Ama kar yağıyor, bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor bizim burası.
Bir kar yağıyor.
Öyle. Siz de İstanbul'da mı yaşıyorsunuz? İstanbul'da yaşayanlar böyle durum. Öyle işte.
İstanbul'da yağsa öyle.
Hoşçakalın.
Ya anne ne yapıyor bu?
Ya <laughs> yaramaz ya. Bay bay.
Anne ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bay bay. Bay bay yap.
Anne kaç kaç kaç.
Bay bay yap.
Aa kaç.
Bay bay yapıyor Buğra.
Bye bye.
Arkadaşlara bay bay yapıyoruz.
Oh. Oh.
No, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understanding.